Michael ne oluyor oğlum? Sakin ol. Michael, Michael. Benim lan, korkma. Korktu ya manyak. Oo ne çabuk giyindi lan. Aynı bana da benziyor. <laughs> Aman da. Oğlum en son karımız gitmişti. Karımızı kaybettik. Burada çıkış yok. Kapı neredeydi oğlum? Oo. Bir şeyler oldu. Arabam nerede? Arabam bile yok. Heh, dışarıdaymış arabamız. Direkt göreve gideceğim arkadaşlar. Bu ekiple olan görevimiz. Bir dakika. <clears throat> Oo, görev uzaktaymış lan. Neyse göreve gideyim. Yok lan, fazla uzaktaymış. Görevde görüşürüz o zaman canlar. Siz de beğeni atarsanız çok sevinirim. Neyse demeyecektim. Bak kafam karıştı. Kaza bile yaptım ya. Neyse gidelim. Oy. Fucking fucking diyor. Ters yöne mi girdim lan? <clears throat> Son sürat gidiyorum. Beyaz arabayı alsam mı? Şşş, cevap verme bak, indim. İner misiniz? Teşekkür ederim. He? Böyle arabalar bana yakışır ya. Baksana tipe. Yakıştı Michael, uçuyorsun. Hadi bakalım, basıyoruz. Çok güzel gidiyoruz şu an. Evet, önümü kapatma. Oy oy oy, dengeyi kaybettik. Ama aradan iyi geçtim. Oy. Benim bile canım acıdı ya. Araba, ulan araba hiçbir şey olmamış ya. Sağlam araba. Ama hızlı araba. Vallahi akıyor yolda. Motorlu sana vurayım mı lan? He? Kaydırırım seni ayağını. Son sürat gidiyorum be. Vallahi çok güzel gidiyorum arkadaşlar. Bunu için beğene neyse demeyecektim.
Oba. İyi gidiyoruz. <clears throat> Oy hop. Fazla geldik. Küçük arabalar severim. Camını dağıttım. O araba benim olmalıydı. Oba geldik. Ekiple burada toplanacağız herhalde. Oy. Ne çabuk indin lan. Anasını satayım, o arada nasıl inebildin? Ee, geldik de ekip nerede? Heh tamam, geliyorlar herhalde. Ben dedim tek başıma mı görev yapacağım? Vallahi Michael tek başına bekliyor. Hadi cengaverler gelin bakalım.
Hey.
What's cracking? What T at?
It's right there.
Aha, Trevor de geldi.
So we really finna do this shit? We finna risk our lives to rob some motherfucking government killers again?
Ekip tamam.
Yep. Hey.
Hey.
All right.
Tamam. Ne haber?
Listen up. Here's the plan.
Dinleyin işte plan. Tamam.
All right, Trevor. Yeah. I want you in this position up here.
Pekala Trevor. Evet. Pozisyonda durmanı istiyorum.
Okay, you're on lookout. Give me a heads up when the armored car comes by.
Anlaşıldı mı? Zırhlı araç bu taraftan geldiğinde bana haber ver.
Okay? Yeah.
Tamam. Evet, mantıklı.
I'm gonna be right here.
Ben de tam şurada olacağım.
In the garbage truck blocking the roadway.
Yolu tıkayan çöp.
Franklin, you're in the alley.
Franklin, sen de çekici ara sokakta olacaksın.
Tow truck. Hope is they pull right up in front of you.
Oo, bu görev harika.
When they do, you come at 'em hard. Bam.
Sertçe onları da alıyorsun.
Here's hope.
Hasittir.
Yeah, after the hit, bust open the doors, grab up all the cash, bonds, whatever it is, I take it to Haines guy.
Evet, vurduktan sonra kapıları patlatarak açıyoruz. Tüm paraları topluyoruz. Ben de çaldıklarımızı...
Sound a little over on it.
Tamam, biraz fazla şansa ihtiyacım var.
As long as I am not on the ground when this shit goes down.
Kafanı yorma. Ben ölmediğim sürece bir sorun çıkmaz.
I got it.
When the shit goes down, we'll handle it. You stay up here, on your post, eyes peeled.
Yeah.
We'll take the risk.
Bu riski alacağız.
Sound cool?
Uygun mudur?
Shit, you the professional, dog.
Lanet olsun, kitabınıza yazmıştım.
At least we're not wearing clown outfits. There's a plus.
<clears throat> Bu da bir şey. Aynen, maskeler.
Let's see what we got here. Huh?
Oo.
Real professional.
Kıyafetler. Tiplere bak. <laughs>
Let's do this.
Kim güldü o? Trevor manyağı. Çöp kamyonuna bineyim. Trevor manyağı niye kendi arabayla gitti? Başka araba yok muydu? He, siteye gidiyorum. Siteye yakın arkadaşlar. Görev başlıyor. Görev için beğenelim. Çaldığımız çöp kamyonuyla şu an görev yapacağız. Hadi bakalım, hadi bakalım. Gidiyoruz. Soldan. Şimdi kız ne bağırıyorsun? Şimdi ben geldim, burada duracağım.
All right, T, I'm in position. What's the E T A?
Tahmini varış süresi nedir?
Where are they?
Nerede bunlar?
There they are.
Heh, geliyor.
Incoming. Get ready to do your thing.
Geliyorlar. Sihrinizi yapmak için hazır olun.
All right, Mike, move it.
Hadi bakalım. Ee, maymuncuk.
Get the truck in position.
Hadi bakalım kamyonu pozisyona sok.
Across both lanes, remember.
Yolu kes. Şöyle kamyonu döndür. Yolun iki tarafını da kes. Tamam.
Just stop in the road and stay there.
Yolda ve orada bekle. Tamam, bekliyorum.
I'm stopped. You're on, F.
Sıra sende F. F ne oğlum ya?
Sanitation aren't meant to be here today.
Burada olmaması gerekiyor. Aha, geliyoruz.
Ramming speed, bitch!
Hoppa. Devirdik. Şimdi T M hepsi geldi.
All right, make it happen. Plant the sticky bomb.
İn bakalım F.
I'm doing it!
Arka kapıları.
F, get away from the door. And make it happen. Everyone out, let's go! On the ground, now!
Yat yere yat.
My fucking ears! I'm fucking deaf, you complete prick!
Susun lan.
Clean out the van. I got the guards.
Cevap vermeyin.
The alarm's been tripped. The cops will be swarming here in ten seconds.
Oo.
You better run!
Shut the
Kaçsanız iyi yere.
Come on, good to go!
Sounds like they coming in numbers, homie.
They got a panic button, all right. Whole lot of cops on the way.
Bütün polisler yolda.
Getting covered by those barriers. I'm going up here.
Hangi bariyer lan?
Fuck! Fall back. We'll never get out of here. We got a hold position.
Hey, man, we sitting ducks right here.
Oo. Polislerin işini bitir diyor.
F, I got your back.
Kolay mı oğlum?
Just let me know.
I'm up here watching over you boys. Well, one of you more than the other.
Hey, it's them or us. We put these cops down and we move on.
I'm up here with a rocket launcher, guys. Keep out of my way.
Franklin'e geç diyor.
Back to the left there. More cops on the way.
You don't plug that alley, you're gonna get overrun.
Neredesin lan? Oğlum nerede bunlar? Onun bir sürü ya. Oğlum bana bakma.
Back left of the loading area. Five oh coming at us. Hey, the news team gonna be on top of us, dog. Back left of the alley. Deal with it. Hey, we gonna bail or what?
Arkaya bakacağım.
Oh, I don't want a rocket up my ass.
Back off.
Killing makes my dick hard. All we gotta do is ride this out.
Oğlum bunun özel gücü yok ha.
Hey, when we bailing out of here?
Onu da aldım.
I'd stay out of my line of fire!
Hey, when these motherfuckers gonna
Şerefsize bak, sağlam sıkıyor. Nereye oğlum?
Suppressing fire coming up. Weather the storm. Hold tight.
İyi vurdum. Yukarı çıkmam lazım.
I've got you six, buddy. Come on, we need a window.
Ona lan.
Bitches all over the place. Man, this is fucked.
Onu da aldım.
Motherfucker.
Oğlum bu manyaklar daha geliyor lan.
Man, fuck you.
Bak bak ta nereden geliyor. Bitmiyorlar da.
Hold them down, catch them on the back foot.
Şerefsiz.
Fuck you, dog.
Biraz azaldılar ama.
Just hold on.
Azaldılar. Oğlum oradan sıkan kim? Şerefsize bak. Biri sırtımdan vuruyor sanki de. Bak hala geliyor ya.
Hold them back.
Bak ya oğlum vurdum ben seni yatırdım ya.
Clear, clear.
Bak geliyor da. <clears throat>
Hey, we gonna bail or what? There's more dudes in front of here.
Şimdi ne diyor? Franklin'e geç. Hemen geçiyorum.
Hey, man, these dudes are mine.
Ana yoldan gelenleri bitir diyor.
L S P D sniper team on the roof opposite you.
Trevor'a geçelim.
Just to the right.
Hadi bakalım.
You gotta take them out, T.
İndirmen lazım. Keskin nişancı varmış.
One of us is gonna die!
There goes the second shooter. I see the snipers! I'll get rid of them!
Up there, man, on the roof.
Rooftop is clear of shooters!
Göster kafanı yavrum. Ananı satayım. Bu ne lan? Oğlum bu ne?
Don't mind me!
I dropped that fucking cop.
Fucking retard! I'm reloading!
This one's out of it.
Şerefsize bak.
Killing makes my dick hard!
You should have let us go.
Bak ya.
T, there's a sniper in the chopper. You gotta bring it down.
Kafana tükürürüm senin.
Take out the chopper!
Sniper in the chopper, T. He's gotta go.
Ay. Oğlum sil baştan başlamazsın ya. Gözünü seveyim ya.
All right, F. Stay in cover there.
Aha.
I'll be up here. Fuck! Fall back. We'll never get out of here. We got a hold position.
Hey, man, we sitting ducks right here.
Yeah, I got your back. Just let me know.
I'm up here watching over you boys. Well, one of you more than the other.
Bittin.
Back to the left there.
Geldim.
More cops on the way.
Deal with those cops coming up the alley before they flank you.
There's no way out. I'll kill you!
Nerede oğlum bu şerefsizler? Abo. Yandık oğlum.
Back left of the loading area. five oh coming at us. Back left of the loading area, man.
Ananı satayım. Ben korktum lan.
Hey, it's them or us. We put these cops down and we move on.
I'm up here with a rocket launcher, guys.
Şerefsize bak lan, vuruyorum yine kalkıyor.
Watch out!
Oh, I don't want a rocket up my ass. Clear, clear.
Back down, motherfucker.
Oğlum nasıl ölür ya? Amına kodum bunu. Michael'a tüküreyim ya. O zaman acele etmeyeceğiz demek ki, yavaş yavaş.
Stay in cover there.
Bu görevin süresi var arkadaşlar.
I'll be up here with a rifle. Shit, we ain't gonna clear the area.
<clears throat>
All right, we hold the cops, make a play when we see a window.
Hey, this gonna be a nasty motherfucker, man. Don't you move.
Yeah, I got your back. Let me know.
I'm up here watching over you boys. Well, one of you more than the other.
Hey, they coming from behind us, down the alleyway.
If those cops get up the alley, you're overrun.
Get down.
Michael'a geç diyor.
Hey, the news team coming up the alley. Back left. Take care of them. Hey, the news team gonna be on top of us, dog.
Kalkmayın.
Back left of the alley. Deal with it.
Hold your nerve. We put these guys down, we can clear the area.
Hey guys, I got a bazooka up here in case you need me to wade in.
Come on, we need a window! You better not slip!
Hey, we gonna bail or what?
Keep them busy while I reload.
Bitches all over the place.
Oğlum nereden sıkıyorlar? Amına kodum yavşaklar bitmiyor da.
Back down, motherfuckers. Man, this is fucked. Hey, when these motherfuckers gonna thin out? Hey, when we bailing out of here?
Nerede bu şerefsizler ya?
Back off.
Canım azaldı. Saklan.
Man, fuck you.
Sıkıştım burada valla.
Fuck you, dog. Hey, we gonna bail or what?
Korkuda çıkamıyoruz ki.
Bitches all over the place.
Şerefsiz oradan vuruyormuş beni.
Back down, motherfuckers.
Tam kafasından patlattım o.
Hey, when these motherfuckers gonna thin out? Shit, man, they here at the front.
Abi yavaş yavaş.
I'm on them.
Weather the storm! Hold tight!
Ya amına kodum pezevenk, ölsene artık.
Man, you dangerous, nigga.
Keep them down! Hold them down! Get them on the back foot!
Bu piç hala sıkıyor ya. Amına kodum çocuğu. Lan canım az. Dur lan.
There's more dudes in front of here.
Clear! Clear! I'm aiming for your head!
Hey, we gonna bail or what?
L S P D sniper team on the roof opposite you, just to the right.
Dur ha. Trevor'a geç. Şu amına koduklarımla.
You gotta take them out, T.
I see the snipers! I'll get rid of them! There goes the second shooter. Rooftop is clear of
Franklin'e geç.
shooters.
<clears throat>
They're coming from the left!
Oğlum bir, biri bu taraftan göbeğimden vurdu ya.
Man, this is fucked. This one's out of it. You should have let us go.
Ya amına kodum ya.
T, there's a sniper in the chopper. You gotta bring it down.
Bu sefer ölmeyeceğim.
Shoot the fucking chopper.
Sniper in the chopper, T. He's gotta go, man. Do it.
Senin amına
Yeah, man, fuck you. He clapped.
şerefsiz. Bunlar beni öldürmüşler.
Not many left. This looks like our window to get out, F. Deal with the trash truck. I'll get the bonds to Steve's guy.
Franklin'e geçelim.
I'm on the move.
İlerliyorum.
Man, shit, you look after yourself, dog, all right?
Nereye ilerliyor oğlum? Nerede piç? Oğlum orada birini gösteriyor bana. Bak orada. Amına kodumunu. Tamam herhalde. <clears throat> Çöp kamyonunu alalım hemen kaçalım arkadaşlar. Burası çok sıkıntılı görevdi ya. Nasıl bir görevdi anlamadım. Kaçış yerine git. Oo, bu bölüm daha bitmemiş. Bizim cengaverler kaçtı mı ya? Çöp konteyneri bize kaldı. Oğlum daha yeni savaştan çıktım, çekil yolundan. Yol da uzun. <clears throat>
Look out the way.
Oğlum polis aramasın ya. Gözünü seveyim. Yoksa şeyi bok ederler. Ölürsek mi ölürsek baştan başlıyor anasını satayım bunu. on beş dakika sürüyor ya. Bölüm bitmiyor da. Zor. Ondan dolayı beğeni atın canlar ya. Görevi sizin için tamamlıyoruz.
<clears throat> Bakalım az kaldı. Kaçış yerine geldik gibi. Bu alta saklamıştım ben sanki ya. Alt katta. Alta nasıl ineceğiz? Buradan iniyorum herhalde.
Look out.
Oğlum ben sağa dönüyorum, görmüyor musun? Uğursuz mudur nedir ya? Heh, alt yola geçtik. <clears throat> Bana ileriden dön diyor. Manyak mıdır nedir ya? Motora bak. Ezi veririm bak. Fazla ayak altında dolanma. Bu şerefsiz beni yine yukarı çıkardı. Ben yolun alt tarafına bırakmıştım. Oğlum yolun alt tarafı ne ya? Alt yola geçeceğim. Beni üste çıkarıp durma. Daha da alta ineceğim. Yolu bulamadım lan, kaçış yerini. Allah belasını vermesin. Buradan gitsek bulamaz mıyız? Yok. Kapalı anasını sattım yolu. Ah. Dur. Buradan geçeceğim bakayım. Valla engameli yollara girdik ama. Ne yapıyorsunuz lan burada keratalar? Yolumu kaybettim evsizler. Evsizler hepsi burada.
Tamam. Aha. Ananı satayım. Durmuyor da şerefsiz. Az kalsın trenle kafa kafaya giriyordum ya. Hmm. Bombayla olur mu? Arabaya bin. Araba. Ha, karşıda. Tamam gelmişiz. Lan lan. Alttan geçebiliyor mu arabamı? Tamam geçiliyor. Çok güzel. Arabamızı da bulduk. Polisler geliyor amına koyayım ha. İtfaiyeymiş. Tamam kaçtık gibi. Gibi gibi.
Everything cool?
Yeah, man, shit, that trash truck is trash, dog. You good?
Nice work. I'm about to meet this guy. I'll tell you how it goes.
Tamam nereye geçiyoruz? Dave'in evine git. Tamam gidelim. Görev daha tamamlanmadı arkadaşlar. Görev biraz uzun. Geliyorum lan.
Got a package for Devin Weston.
Bir paket var.
Package for Mister Weston. Come on.
Yeah, and I'm telling you that I don't give a flying fuck. <laughs> There you go, there you go.
Oo işte böyle işte böyle.
Boom!
Boom.
So long, motherfucker!
Böyle orospu çocuğu
Devin Weston.
Yeah, I remember you.
Dave'in West. Evet seni hatırlıyorum.
The weekend interrogator.
Boş zamanlarında sorguya çeken adam.
Invest wisely.
Hey, hey, Hold on, hold on. We're not done here yet. I got a job for you, bro.
İşimi senin, senin için on numara beş yıldızlı.
Five top quality screwers, big ticket cars, major payday, bro.
Pahalı arabalar. Bol haneli ödeme.
That's great. I got just the guy for you.
Kulağa harika geliyor.
I'll put you in touch.
Ben de tam sana göre bir seninle tanışacağım.
No, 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 no. I don't want just some dude. I want you. I want your crew. I want pros on
Yeah, I don't give a fuck what you want, pencil neck.
Oo, ekibini istiyorum diyor. Benden hoşlanmış.
I'll let him know you're interested.
I guess I just got you figured wrong, man.
Hey, what's the figure?
Arabaya bak.
Tell me something. You like football? I got a stake in a sports investment venture. You like the market? I got some funds you can manage. Name your poison, man.
I just like sitting around watching old movies.
Tipe bak. Topçu mu lan? Topçu geldi.
Oh, there we go. How about I hook you up with Solomon Richards?
Bullshit. Solomon Richards, the movie producer?
Film yapımcısı.
Eh, he's retired, man, and I'm doing a finance deal for his studio.
Ve stüdyo için ona parasal destekle.
I will make the connect just as soon as you
Sen işini yapar yapmaz bağlantıyı yaparım.
<sighs> All right. Oh, man. Solomon Richards.
Solomon Richards.
Have a good one, boys.
Kolay gelsin çocuklar. <clears throat> Görev başarılı, baskın gösterisi. Bu görevi de layıkıyla tamamladık. Bir dahaki bölümde görüşürüz canlar. Kendinize iyi bakın. Hepiniz seviliyorsunuz.